Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba. Ha, duvarı bitirdik, oturuyorduk.
Bitirdiniz öyle mi?
Yani hep bu ahlakçının yüzünden pek duvar istediğimiz gibi olmadı.
Esas bu benim lafımı dinlemedi. Kafasına göre taklıyor.
Kaç gündür ördüğünüz şu duvara dönüp bir bakın. Görüyorsunuz değil mi? Sevgiyle örülmeyen duvar bile iflah olmuyor. Rüzgarı önleyen güçlü bir duvar olması gerekirken ne rüzgarı önler ne de güçlü. Sadece iki öfkenin izlerini taşıyor üstünde. Gördünüz mü?
Gördük.
Varın. Bir de yıllardır ailemizin ortasına ördüğünüz duvarı düşünün.
Ne dersen haklısın baba. Ama hep bu ahlakçının yüzünden işte.
Yok baba ya. Bütün suç bunda ya.
Başkalarına faydası dokunuyormuş da insanın kendi kanından, kendi canından olan evlatlarına dokunmuyormuş. Bu da bana ders olsun.
Al işte adamın canını sıktın gitti.
Esas sen adamın canını sıktın. Zaten başka bir şey ne bileyim ki sen?
Köteğin gavur tarafını gösterirsem görürsün neyi bilip bilmediğimi.
Göstersin hadi. Göstersin. Ne zaman göstereceksin? Göster hadi.
Allah'ım ya.